Dermatoloji uzmanı Doktor Ersin Aydın hocamız bizlerle beraber. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu güzel günde sizlerle beraber olmak oldukça kıymetli benim için de.
E, o zaman madem öyle bize Kadınlar Günü hediyesi niteliğinde <laughs> e, güzel tiyolar e, vereceksiniz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki Çağla Hanım.
E, en büyük problemlerden bir tanesiyle başlayalım. Bizi en yorgun gösteren aslında kendimizi çok iyi hissetsek de o göz altında bir problem olduğu zaman hemen şey derler.
Değil mi?
İşte yorgun musun?
Yorgunuz.
Hani uyumadın mı? E, neden böyle? Halbuki belki de o anda eski gözaltı torbalı birisi olarak ben bunu çok <laughs> yaşamıştım. Ama göz çevresinde ne gibi estetik sorunlar yaşanıyor bir onu konuşalım.
Göz çevresi çok önem, önemli bir alan bahsettiğiniz gibi. Çünkü oldukça göz önünde olan bir alan.
Hı hı.
Kişinin yorgun gözükmesine neden olabilen gözaltı torbaları, göz altında yorgun görünmeye neden olabilen gözaltı koyuklukları olabiliyor. Aynı zamanda tabii niye böyle oluşuyor? Bizim göz çevresindeki derimiz oldukça ince. Zaman içerisinde yaş aldıkça ve foto yaşlanmaya bağlı olarak oradaki cildin elastikiyeti kaybolabiliyor. Bunun kaybolmasıyla birlikte yoğun mimik kullanımına bağlı orbiküler kasın yoğun kasılmasıyla birlikte göz kenarında çizgiler oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Oradaki cildin gevşek, gevşekliği oluşuyor, lekelenmeler, e, kılcal damar belirginleşme ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla kişi olduğundan biraz daha yaşlı görünmesine neden olabiliyor.
Hı hı.
Maalesef bir de bu problemler çok erken dönemden itibaren ortaya çıkıyor. Yani çok yaş almayla beraber ortaya çıkabilse de erken dönemde bu problemleri görebiliyoruz. Dolayısıyla bu problemlerin çözümüne yönelik birçok uygulama gerçekleştirebiliyoruz.
Evet. Ee, Cansu, Cansu mu yoksa Beste mi gelecek?
Beste.
Beste'yi de alalım mı burada? Onun üzerinden de e, yine gösterebiliriz.
Değil mi? Beste'nin de aslında göz çevresinde problemleri vardı.
Evet.
Geçen programda onunla ilgili görüşmüştük.
Nasılsın? Ay fıstık gibi oldu ya. Her gün daha da açıldı.
Yüzleri gülüyor. <laughs>
Hatırlayacaksınız Ersin Hocam'dan rica etmiştik. Ee, neler yapıldı? Neler yapıldı bir onu konuşalım öncelikle.
Bir bakalım mı beraber?
Evet, burnuyla ilgili, çenesiyle ilgili.
Ben de şöyle bir ayağa kalkayım. Şimdi göz çevresiyle başlayalım isterseniz. Beste'nin aslında biraz daha e, genç bir hanımefendi. Göz kenarında şöyle bir gülümseyelim. Göz kenarında geçen programda da göstermiştik.
Aa bak bak nasıl gülümsüyor görüyor musun? Bak.
Hiç göz kenarında
Beste ne güzel olmuşsun diyoruz mesela biz kanalda böyle otuz iki diş geziyor biliyorsun. Gerçekten. Ne kadar önemli.
yüzünün gülmesi. Yani aslında önemli olan bizim yapmış olduğumuz uygulamalarda kişinin kendini iyi hissetmesi.
Evet.
Amacımız kişinin daha mutlu, daha iyi hissetmesi.
Tabii ki, tabii ki.
Daha iyi hissetmesi için bazı desteklerle bunu sağlayabiliyoruz. İşte göz kenarındaki çizgilerin belirginliğini o bölgeye uyguladığımız naturel botoks uygulamasıyla azaltabiliyoruz. Bakalım Beste'ye, gülümseyelim. Hem doğal bir güzelliği var. Göz kenarındaki çizgilerin artık olmadığını görüyoruz.
Gül bakayım Beste. Aa vallahi yok, hiç yok.
Alın bölgesinde aslında çok yoğun mimiklerini kullandığı için derinleşmiş, artık oluklanmış çizgileri vardı.
Hı hı.
Artık o çizgilerin olmadığını görüyoruz. O bölgeye de botoks, naturel botoks uygulaması gerçekleştirmiştik. Bir de yoğun kaşlarını çatıyordu. Buradaki kas Kaslarını çok çattığı için derin bir oluklaşma, oluklanma oluşmuştu. O oluğun belirginliğinin neredeyse kaybolduğunu ve çizgilerin belirgin azaldığını, kas tonusunun oldukça azaldığını ve daha fresh bir görüntünün ortaya çıkabildiğini görüyoruz.
Çok çok az kaldı. Evet.
Kaşlarında biraz düşüklüğü vardı. Kaşlarının biraz daha şekillendiğini, kaş uçlarının biraz daha yükseldiğini görüyoruz. Hmm. Tabii asıl Beste'yi rahatsız eden alanla devam edelim istersen. Şöyle bir yan dönelim mi? Şu diğer tarafa.
Burun.
Burun, evet. Geçen programda da göstermiştik. Burun sırtında biraz kemer görüntüsü vardı.
Kemer var.
O kemer görüntüsünden biraz rahatsızdı. Burun ucu biraz düşüktü. O kemerin belirginliğini azaltmak için o bölgeye buruna uygulanabilen özel dolgularla desteklemiştik.
Memnun musun burnundan?
<laughs> Bir yandan burun ucuna bir bakalım.
<laughs> Yerim.
Burun ucunun düşüklüğünün azaldığını, burun ucunun biraz daha yükseldiğini, burun sırtındaki kemer gibi belirginliğinin oldukça azaldığını, daha iyi bir estetik profil görüntüsünün ortaya çıkabildiğini görüyoruz. Tabii profili değerlendirirken en önemli alanlardan bir tanesi de çene.
Hmm.
Şimdi tabii Beste'nin çenesi biraz daha gerideydi. O geride yapısal olarak da bu geride hale vardı ama aynı zamanda buradaki kasları çok yoğundu ve oradaki kaslar deriyi doğru, geriye doğru çekerek çenenin biraz daha geride görünmesine neden oluyordu.
Evet, evet. Hmm. Sen neden oluyordu?
O kasları biraz yumuşatmak için o bölgeye de botoks uygulaması gerçekleştirmiştik.
Ne oldu?
Portakal kabuğu görüntüsü gibi çekintiler vardı burada.
Aa.
Bakalım var mı onlar? Hiçbir çekinti kalmamış.
Doğru, Beste bakayım portakal.
Gördüğünüz gibi çok daha iyi gözüküyor.
Çeneye de yani oradaki kasları yumuşatmak için botoks yapılıyor.
Önce tabii tabii hepsini aynı anda yapmadık. Önce toksini yumuşattık. Sonra aradan bir hafta on gün sonra o kasların tonusu azaldığını gördük ve o bölgeye biraz dolgu desteği yaptık.
Sonra
Aslında Beste'nin çenesi oldukça gerideydi. İmplant gerektirecek kadar bir geri vardı.
kadar aslında gerideydi.
Oraya biraz daha kemik dokuyla daha uyumlu olabilen, oraya şekil verme özelliği yüksek olan bir dolgu desteği yapmıştık. Ve çenesindeki o geriliğin oldukça azaldığını daha estetik bir bakalım şöyle.
Bayağı azaldı. Evet, bayağı azaldı.
Görüyor musunuz çene görüntüsünü? Daha estetik bir profil görüntüsünün ortaya çıkabildiğini görüyoruz. Yani
Ay çok güzel oldu vallahi. Hocam teşekkür ederiz.
çene ne yapacağız? Bir de masaya dişlerini sıkıyordu. Bir de öyle bir problemim vardı ama oraya bir işlem, bir işlem yapmadık.
Ha, dişlerini sıkıyordu.
Çünkü amacımız böyle adım adım ilerlemek. Birden kişinin bütün problemlerini gidermek değil, aşamalı bir şekilde gidermek kişi için daha uygun oluyor. Sıkalım dişlerimizi. Sıktığında bir bakalım mı siz de bir hissedin isterseniz.
Sık bakayım.
Ne kadar güçlü.
Sıkamıyordu.
Bakın.
Şurası.
Evet. Güçlü. Oraya henüz uygulama yapmadık.
Ha, bana bak.
Oo, bakalım. Evet. Masseter kasımız oldukça güçlü.
Bacak kaslarım kadar kuvvetli dişlerim var gerçekten yani.
Çok yoğun kullanıyorsunuz.
Evet galiba çok.
Masseter kası çok güçlü bir kas aslında.
Ama şimdi oraya da botoks yapıldığı zaman bu sefer diyorlar ki buranın e, sivriliği gidecek yani kendiliğinden olan.
Yani bazı, şimdi bu bölgede e, bu kas ne kadar güçlü olursa burayı biraz tutma özelliği var. Bazı kişilerin burası çok belirgin olabiliyor. Burayı biraz daha belirginleştirebiliyor.
Hmm.
Burada amaç dengeli bir şekilde yapmak. O kası tamamen böyle küçültmek, hareketsiz hale getirmek değil, değil amacımız.
Tamamen bloke etmek değil. Hı hı, tamam.
Amacımız aslında o kasın o gerginliğini biraz daha yumuşatmak. Neden? Çünkü bu kas çok güçlü kasıldığında çene eklemi, açalım ağzımızı.
Hı hı.
Burada tam burada çene eklemimiz var. Temporomandibular eklem.
Hı hı.
Çene eklemi disfonksiyonları oluşabiliyor. Burada ses gelme, kütürdetme, böyle orada ağrı, buradaki eklemdeki problemlerin işte alın, boyuna gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor.
Gibi şeyler olabiliyor.
Dolayısıyla o kası biraz daha yumuşatmak gerekebiliyor.
Tamam.
O nedenle masseter botoksu günümüzde çok sık uyguladığımız bir işlem. Aynı zamanda diş problemleri de ortaya çıkabiliyor zaman içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok yoğun olarak uyguladığımız ve gerçekten kişinin yüzünü güldüren bir işlem oluyor. Beste'nin de ihtiyacı var. Ona masseterde yapacağız ilerleyen aşamalarda.
E, dudaklarıyla ilgili bir şey yapılmadı diye biliyorum. E, zaten istemedi.
Evet, dudaklarında bir uygulama yapmadık. Dudakları zaten belirgin dedi.
Ama neler yapılabiliyor diye konuşalım.
Konuşalım mı?
Yani hani
Olur, olur, olur. Neler yapılabilir? Şimdi göz çevresinden başlamıştık.
evet, göz çevresinden devam edelim.
Şimdi göz çevresinde kişinin yorgun gözükmesine neden olan göz çevresi koyuluğu olabiliyor. Burada biraz kapatıcı olduğu için onu çok değerlendiremiyoruz ama bu bölgede biraz çukur bir görüntü ortaya çıkabiliyor.
Net göremiyoruz ama olabiliyor. Hepimizde oluyor.
O çukurun belirginliğini azaltmak amacıyla o bölgeye gözaltı dolgu uygulamalarından yararlanabiliyoruz.
Hı hı.
Buradaki çukurun belirginliğini biraz azaltabiliyoruz. Ama gözaltı dolgu uygulaması herkes için uygun olan, uygun olan bir işlem olmayabilir. Çok hassasiyet gerektiren bir uygulama. Çünkü gözaltı ve göz çevresi çok hassas bir alan. Oradaki yağ bezleri biraz daha az. Dolayısıyla ciltte kuruluk ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla yapmış olduğunuz uygulama hemen kendisini gösterebiliyor. Eğer yoğun bir ürün kullanılırsa şiş bir görüntü ortaya çıkabiliyor. O nedenle doğru ürünün doğru anatomik alana ve doğru miktarda yapılması ve kişinin ihtiyacına göre yapılması çok önemli.
Evet. Yapılması çok önemli. Hı hı.
Bazı kişilerin göz altında torbalanma problemi olabiliyor. O problemler için farklı farklı uygulamalar, uygulamalar yapmak gerekebiliyor. Göz çevresi koyuluğunu azaltmak amacıyla o bölgedeki koyuluğun belirginliğini azaltmak için mezoterapi işlemleri yapabiliyoruz. İçerisinde bazı amino asitler, özel vitaminler, açıcı özelliği olan ürünler kullanıyoruz.
Değişiyor mu oranın rengi gerçekten, o morluktan kırılıyor mu yani en azından biraz daha?
Biraz tabii ki azalıyor tabii ki. Azalmaz mı?
Bir de uyku sorunlarımız falan da oluyor tabii, değil mi?
Bazen de tabii çok yoğun, işte stresli yaşam,
Ay zaten iki gözyaşı damlası döksen ertesi gün mosmor ya çökmüş gözaltı ya şişmiş oluyor ya şey oluyor. O da yani bana bazen diyorlar gözlerin çok şişmiş falan.
değil mi?
Evet. Ağlayabiliyoruz bazen.
<laughs> Ya da az önce bahsettiğim gibi kaşlarda düşüklük olabiliyor. O kaşları hafif botoks uygulamasıyla biraz daha desteklediğimizde biraz daha kaldırmak mümkün olabiliyor. Beste'de olduğu gibi. O daha canlı bir görüntü oluşmasına neden olabiliyor. Gözümüzü sıkmamızı sağlayan, hareketini sağlayan kası biraz daha gevşeterek biraz daha burayı kaldırmamız mümkün olabiliyor. Ya da göz çevresinde belirgin damarsal yapılar ortaya çıkabiliyor. O damarsal yapıların belirginliğini azaltmak amacıyla yine lazerlerden yararlanabiliyoruz.
Hı hı.
Burun kenarı çizgiler. Beste yapma, beste yapmadık ama evet biraz daha kişinin olduğundan daha yaş almış görünmesine neden olabiliyor.
Oraya gelelim. O da biraz üzgün ve mutsuz görünüyor. E böyle aşağı doğru düşüyor, hep mutsuzmuş gibi.
Değil mi? Oraya da o bölgeye uygun, oradaki oluğun belirginliğini azaltmak amacıyla hem yüzeysel hem de derin katmanda, iki katmanda hyaluronik asit içeren dolgulardan yararlanıyoruz. Tek bir üründe kullanmıyoruz aslında. Bir oradaki bir, bir derinin alt katmanları, derinin alt katmanında o oluğun oluştuğu bölgeye bir ürün uyguluyoruz.
Nasıl iki katman yani? Hangi katmanlara ulaşmayı istiyorsunuz?
Bir de cildin içerisine, o cildin yüzeyindeki ince çizgileri azaltmak amacıyla skin boosterlar var. Siz bilirsiniz, cilt kalitesini destekleyen ürünler var. O cildin kalitesini artırmak için o cildin içerisinde yüzeysel deri içerisinde hyaluronik asit içeren dolgulardan yararlanıyoruz.
Artırmak için.
Bu sayede oradaki olukların, olukların belirginliğini azaltmak mümkün olabiliyor. Elmacık bölgelerini bazen destekleyebiliyoruz.
Hmm.
Bestenin ihtiyacı yok. Çene çene hattını belirginleştirmek için o bölgelere uygulamalar yapabiliyoruz. Buradaki kasın sertliğini azaltmak amacıyla masseter botoksu uygulayabiliyoruz.
Yapabiliyorsunuz.
Tabii burada en önemli şey aynı zamanda cilt kalitesi. Biz bu...
Şey de birazcık ana cilt kalitesine geçmeden önce şey de biraz anlatır mısınız mesela? Botoksun bizim hiç bilmediğimiz yerlere uygulanabiliyor. Mesela ne bileyim dudak yok, burnun ucuydu gibi yerler mesela.
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Biraz onlardan da bahsedelim mi?
Tabii ki botoks aslında günümüzde tedavi ama yani normalde önce tedavi amacıyla da kullanılıyordu. Dermatolojik anlamda tedavi amacıyla da kullanılabiliyor. Mesela yüzde rozasea denilen bir rahatsızlık var. O rozasea kılcal damar belirginleşmeleri ortaya çıkabiliyor. Yüzde kızı kırmızı bir görüntü ortaya çıkabiliyor.
Hmm.
Onun belirginliğini azaltmak amacıyla uygulanabiliyor. Ya da masseter kası bölgesinde uygulanabiliyor. Ya da boyunda gergin bantlar oluşabiliyor.
Botoks mu uygulanıyor rozacea'ya?
Tabii rozacea'da botoks uygulanıyor.
Aa, inanmıyorum.
Çok yeni kullanım alanları var.
Aa.
Derinin daha parlak, daha canlı, daha sağlıklı görüntünü görüyoruz ya, kolajen sentezini artırıyor ciltte.
Ama peki orada yanaktaki kasları felç ediyorsa nasıl oluyor? Ne oluyor?
Hayır, kasları felç etmek değil amacımız bizim.
Ne oluyor? Ne?
Kasların gerginliğini biraz yumuşatmak aslında. Kasları felç ederseniz ne olur? O kas artık fonksiyon göremez. Amacımız hem hareketlerin oluşmasını sürdürmek ama aynı zamanda cilt kalitesini desteklemek. Yani amacımız kası felç etmek değil aslında. Kasın tonusunu, gerginliğini biraz hafifletmek. O nedenle zaten günümüzde daha farklı uygulamalar, yeni uygulamalar gündeme geliyor. Biz de onları pratikte uygulayarak sonuçlarını yüz güldürücü bir şekilde gö- görebiliyoruz.
Görebiliyoruz.
Toksinin yüzünde başka kullandığı alanlar da var. Çene de bunlardan bir tanesi.
Evet.
Portakal kabuğu görüntüsü olabiliyor. Çeneyi çok geriye çekiyor. Bu Bu görüntüyü hafifletmek amacıyla o bölgeye uygulayabiliyoruz. Burun kaldırmak amacıyla çok tercih ettiğim bir uygulama değil benim. Ben daha çok hyaluronik asit içeren dolgulardan, evet orada o burun hareketini sağlayan kası biraz yumuşatmak amacıyla bu bölgeye uygulanabiliyor.
Ya böyle burun oynuyor ya mesela bazen şey.
Ya da dudak üstü çizgilerini azaltmak amacıyla dudak üstü bölgelerinde uygulanabiliyor.
Hmm.
Ama tabii burada şey çok hassas bir alan, yani ağız çevresi, e, konuşuyoruz, bir şeyler yiyoruz, içiyoruz değil mi?
Evet yani. Hayır bir de botoksun geri dönüşü de yok ya o anda.
Değil mi? O nedenle bu bölgeleri yaparken biraz daha dikkatli olmak, daha güvenli sınırlarda kalmak daha önemli benim için.
Önemli.
Onun için o bölgede uygulama yaparken biraz daha hassasiyet gösteriyoruz. Eğer varsa elimizde başka imkanlar, hyaluronik asit içeren dolgular ya da lazer işlemleri gibi işlemlerden yararlanarak o bölgede daha iyi bir görüntü sağlayabiliyoruz. Tabii bu uygulamaları yapıyoruz ama cilt kalitesi çok önemli.
Şimdi evet ona geçelim.
Cilt kalitesi çok önemli.
Cilt kalitesi değil mi?
Yani bu uygulamaları yaptığımızda, değil mi?
Bir parlak, iyi, canlı bir cilt önemli.
Beste'ye baktığımızda ne kadar hani güzel, iyi bir görüntü görüyoruz aslında. Cilt kalitesini aydınlık bir görüntü görüyoruz.
Aydınlık, evet. Parıl.
Eğer bu olmazsa bu sefer yaptığımız uygulamalar da kendini o kadar belirgin olarak göstermiyor.
Göstermiyor.
O nedenle cilt kalitesini mutlaka desteklememiz lazım.
Nasıl? Nasıl?
Nasıl? Önce koruyacağız.
Biz önce bizde ne, bize neler düşüyor? Sonra siz neler yapıyorsunuz?
Tabii ki bizim üzerimize düşen şeyler var. Ne? İşte uyku, düzenli uyku, beslenme, beslenme çok önemli. Spor, düzenli yapılan egzersizin, direnç egzersizin cilt kalitesini artırdığı bilimsel çalışmalarda da gösterildi. O nedenle egzersizi mutlaka hayatımızın bir parçası haline getirmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Sigara kullanmamak, sigara kullanımı cildi çok yaşlandırıyor.
Sağlığa zararlı alışkanlıklar kullanmak.
Foto yaşlanmayı artıran sebepler var. İşte solaryum mutlaka kesinlikle girilmemesi gerekiyor.
Evet.
Güneşten korunmak, güneş çünkü cildimizi çok yaşlandıran en önemli etken. Düzenli olarak güneşten koruyucuları mutlaka hayatımızın parçası haline getirmek.
Hı hı.
Mutlaka cildimizi sabah kalktığımızda antioksidan serumlarla desteklemek, gece yatarken mutlaka yıkamak. Çünkü antioksidan serumlar cilt kalitemizi artırıyor, leke oluşmasını engelliyor, güneş hasarına karşı cildimizin korunmasına yardımcı oluyor. O nedenle günlük bu bakımları hayatımızın bir parçası haline getirmemiz gerekiyor.
Haline getireceğiz. Biz üzerimize düşenleri yaptıktan sonra siz neler yapıyorsunuz?
Biz yaptık. Tabii biz neler yapıyoruz?
Nasıl destekliyorsunuz bu durumları?
Biz cilt kalitesini artırmak için bir, natural botoks uygulamasına yararlanıyoruz. İki, cilt kalitesini artıran enjeksiyonel işlemler, hyaluronik asit içeren dolgulardan yararlanıyoruz.
Hı hı.
Üç, en önemlisi de cihazlar. Cihazlar cilt kalitesini artıran F D A tarafından onaylanmış en etkili yöntemler. Ne tür cihazlar? Karbondioksit lazer çok çok yüz güldürücü sonuçlar elde edilebiliyor. B B L oldukça gündemde.
Hı hı.
Son zamanlarda özellikle ülkemizde popülaritesi oldukça arttı, artıyor.
Artıyor.
Çünkü düzenli yapılan B B L işlemlerinin cilt kalitesini arttırdığı, fotoyaşlanma bulgularını azalttığı gösterildi. Aynı şekilde karbondioksit lazer uygulamalarının düzenli olarak uygulandığında cilt kalitesini arttırdığı, aynı zamanda cilt kanseri oluşumunu da azalttığı gösterildi.
Hı hı.
Bu oldukça önemli ve yeni bir bilgi. Düzenli olarak lazer yaptıran bireyler, karbondioksit lazer yaptıran bireylerle yaptırmayan bireyler karşılaştırılmış. Düzenli yaptıran bireylerin cilt kanserine yakalanma ihtimalinin daha azaldığı gösterilmiş.
Hı.
Bununla ilgili yapılmış hayvan çalışmaları da var. O çalışmalarda da e, cilt kalitesini oldukça arttı ve cilt kanseri oluşumunu engellediği, aynı zamanda fotoyaşlanma bulgularının oluşumunu azalttığı gösterilmiş.
Hı hı. Azaltıyor lazerle.
Eğer tabii bunlar oluştu diyelim diye başka bir şey yapılamaz mı?
Düzenli lazer.
Diyelim ki çok kişinin fotoyaşlanma bulguları var, cilt kalitesi oldukça azalmış, elastikiyeti azalmış. Yine full, tüm yüzüne fotorejenerasyon amacıyla lazer uygulaması yapıldığında cilt kalitesinin arttığı, kolajen sentezinin arttığı gösterilmiş.
Hı hı. Gösterildi.
Gösterilmiş.
Vallahi harika. Var mı eklemek istedikleriniz? Her şeyi bir anda toparladık. Bütün güzellikle <laughs> alakalı yapılabilecek bütün her şeyi paylaştı Ersin Hocam. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Besteciğim. Siz